Bağırma. Telefona gidiyorum.
Çünkü şöyle bir şey yapıyor heyecan.
Aksel Defileci.
Kim?
Aksel Defileci.
Aksel.
Aksel Defileci. Bütün bu isimler bana şey geliyor, biraz şüpheli geliyor. Aksel Defileci.
Defineci.
Defineci. Ha şimdi oldu.
Ha, tamam.
Şimdi oldu tamam.
Yaşa.
Defile bir tuhaf oluyor çünkü. Aksel Bey.
Kanununu.
İyi sabahlar.
İyi sabahlar. Nasılsınız?
İyi, sağ olun, uykusuzuz sayenizde.
Evet. Nereden arıyorsunuz?
İstanbul'dan arıyorum.
İstanbul'dan arıyorsunuz. Gece çıktınız mı mesela? Çıkıp da eve gelip televizyonu mu açtınız yoksa bütün gece evde miydiniz?
Bütün gece bekledim. 10 dakika evvel ümidim bitmişti artık. Yatıyordum ki başladığını gördüm programın.
Vallahi. Yani bekliyordunuz programı.
Şunu bekliyordum, şunu söylemek için aradım. Ben televizyon seyretmiyorum.
Hı hı.
Yani televizyon seyretmeyi seven bir insan değilim ama 4 haftadır programınızı bekliyorum. Ve zannediyorum kanaldan kaynaklanıyor bu. Bir yayın saati verildiği zaman seyirciye saygıdan o saatte başlar. Hani bir hafta 10 dakika gecikir, 15 dakika gecikir ama bir program 3 saat gecikmez.
Evet. <laughs>
Bu konuda bize saygı bekliyorum. Yani oradaki sanatçı dostlarımız da programlarından çıkıp oraya geliyorlar.
Evet. Oyunları bitirdiler.
Biz de hayatımızdan fedakarlık edip bekliyoruz çünkü izleyici olarak biz televizyondan normalde bir şey almıyoruz artık. Sizin programınızdan biz bir şeyler alıyoruz ki bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz ama <laughs> ama eğlenelim tabii ki yani.
Herkesin yüzü düştü. Boş verin be, eğlenelim.
Eğlenelim. Aksel Bey, yani çok
Ama doğru söylüyor.
Efendim.
teşekkürler bütün düşünceleriniz için. Katılıyoruz size tabii ki ama inşallah önümüzdeki haftalarda daha mantıklı saatlerde yayında olacağımızı umuyoruz biz de. Sizden peki bir yönelim alabilir miyiz?
Biz de öyle.
Bir çıkış noktası bundan sonraki turumuz için.
Bar şarkıları.
Karpuz.
Evet.
Ya ama sorun almalı.
Sorun alacağım zaten.
Ha, süper.
Sorun alacağım. Zaten sorunumuz var esasında. Aksel Bey dile getirdi. Aksel Bey, saçma sapan bir sorun istiyorum sizden. Mesela kepek problemi gibi falan bir şey. Çünkü biz bundan bir şarkı yapacağız. Arkadaşlarımız hemen bu saçma sorunu şarkıya dönüştürecekler. Fatih Pesli de anında besteleyecek.
He.
Saçma bir sorun.
Aydaki mantar sorunu.
Ne o? Bir daha söyle.
Aydaki mantar sorunu.
Aydaki mantar.
Evet.
Gerçekten saçma.
Öyle dedim.
Ama çok teşekkürler.
Gerekmiyor mu?
İyi sabahlar.
Abi şimdi ben gösterdim.
Aksel Bey çok teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için de çok teşekkür ediyoruz. Moral verici sözleriniz için de çok teşekkür ediyoruz.
Benim mantarım.
İyi sabahlar diliyoruz size. Aydaki mantar sorunu arkadaşlar.
Bu sorunun dileğin olması gerekiyor ama.
Evet, yani benim sorunumun aydaki mantar sorunum var.
Evet.
<laughs>
Olacak. Dilek'e sorun alacağız. Ben barmen olacağım. Dilek gelecek, sorunu bana anlatacak.
Bence Dilek'in sorunu aydaki mantar olsun.
Ben de çözüm bulacağım. Tamam.
Tamam, aydaki mantar olsun senin sorunu.
Aydaki mantara takmış kafayı değil mi?
Evet, bir daha söylüyoruz. Dilek bara giden bir genç bayan.
Müşteri.
Müşteri. <laughs> Ve bir sorunu var. Tabii ki bizim emektar barmenimiz Ayhan da bu sorununa çare bulmaya çalışacak ama bunu bir şarkı olarak seslendirecekler. Fatih Pesli de anında besteleyecek.
Ninni olarak.
Efendim?
Ninni olarak.
Ninni olarak besteleyecek. Hep beraber sayıyoruz. 3, 2, 1.
2, 1.
Buyurun.
Beyefendi, kocamdan yeni ayrıldım. Beyefendi, depresyondan yeni çıktım. Beyefendi, kocamdan yeni ayrıldım. Beyefendi, depresyondan yeni çıktım. Garip garip düşüncelerim var benim. Örneğin ayda mantar yetiştirebilir miyim? Garip garip düşüncelerim var benim. Örneğin ayda mantar yetiştirebilir miyim? Her genç kadının başına gelir. Ne olur kınamayın beni beyefendi. Her genç kadının başına gelir. Ne olur kınamayın beni beyefendi. Bir çözüm bulun bana ama ilaç olmasın. Bir çözüm bulun yoksa klozette yemek yaparım. Bir çözüm bulun bana ama ilaç olmasın. Bir çözüm bulun yoksa klozette yemek yaparım.
Hanımefendi böyle saçma şeyleri düşünmeyin. Çıkın bahçenize biraz mantar ekin, üşenmeyin. Hanımefendi böyle saçma şeyleri düşünmeyin. Çıkın bahçeye biraz mantar ekin, üşenmeyin. Klozette yemek yapma, doğru yoldan sakın sapma. Soğanı doğra ama cücüğünü dışarı atma. Hanımefendi makul olunuz, hafif kilolu, dolgunsunuz. Hanımefendi makul olunuz, biraz kilolu ve dolgunsunuz. Ama olgunsunuz, ama olgunsunuz. Çıkın bahçeye, üşenmeyin. Biraz mantar ekin, düşünmeyin. Böyle saçma şeyleri düşünmeyin. Biraz mantar ekin, üşenmeyin.
Saat 2'de kapanmıyor mu bu barlar? Ruhsatı görüyorum. <laughs>
Harika. Çok güzel.